Evet, herkese merhabalar efendim, merhabalar. Böyle bir Valhalla, Viking mitolojisi, Enhire, ilk dalgası kahraman tanrılar ne olduğunu bilmek ister. Ragnarok yaklaşıyor. Tam da bunun için eğitildik. Boyuttan canavarlar şöyle böyle istasyon üretebilmen için küçük bir harika cüce buluş olan çok amaçlı ihtiyacın olacak. İnşaat menüsünden eriş ve yerleştir. Genel şey oyunlarının e, standart şeyi neydi? Hayatta kalma oyunlarının şöyle üst dur, şurada dursun. Tamam. Şimdi biz ne yapacağız? İnşaat menüsü e, bir adet şundan yapalım. Uf, çok fazla lan ses. Lak mulak koymadı. Ses sohbet zaten gerek yok. Şöyle efekti de üçe düşürdük mü? Yeter. Yeter bize. Şimdi şu ne işe yarıyormuş? Üret. Yemek kazanı, silah fırını. Üretemiyoruz. Malzememiz eksik. Şöyle. Şimdi sağ. La oğlum C sağ klik. Ha, bu tamam. Birazcık materyal toplayalım. Yani çok iyi olduğuna inandığım ancak muhtemelen bir iki oyunla çakışan güzel bir oyun bu. Ya da Early Access falan muhabbetinde bir şey. Aha, burada sandık varmış. Böyle hepsini aktar baba. Yanımızda bir karga varmış. Karga karga kalk dedi. Kalk şurada da bak dedi. Alet yok diyor. Allah. Şunu alabiliyordum herhalde. Ama hatırlamamakla beraber. Aa, ona da alamıyoruz. Şunu alabiliyoruz lan. Şunu alıyoruz. Taş. Heh. Çakmak taşını. Tamam, bileyleyici taş yapabiliyoruz ama bize o lazım değil. İlk etap olan. Aha. Şimdi bunda bazı skill'lerimiz var. Skill'leri kullanabilmek için sa- sadece şey mantığı. E, bilmiyorum oynayan var mı aranızda. Albion Online mantığı.
Ee, ne deniyordu? İtemlerde skill'ler var. Onları kullanabiliyoruz. Yani kafamıza göre komboda ama şey yapabiliyoruz yani. Build yapabiliyoruz kafamıza göre. Tabii şey yapalım. Kürk ha. Kırmızı et. Açlık maçlık bir şey var mı? Can var muhtemelen o orayla alakalı. Burada bir satıcı bulduk. Sat Lan kürk mü geldi? Güzel kurt dişi geldi. İlla ki bir şeyin upgrade'ine yarar bu dişler. Genelde o iş için kullanılır. Şimdi çok uzun zamandır oynamayı beklediğim bir oyun. Kendimce e, envanterde dokuz tane var. Bunu Eken kırk tane anlaşılamadı. Büyücü haritası. Hmm, haritada büyücünün konumunu anında ortaya çıkartmak için kullan. Hmm, değişik. Ama bize işimize yaramaz. Şuradaki gördüğünüz sıcaklık olayı eğer hani sağa sola doğru olursa tabii ki de üşümeye ya da terlemeye başlayacak çar. Heh, sonunda anasını satayım. O. Evet, şöyle de bir level olayı var. Tamam, güzel, nice. Skill'e dek getirdik. Tek attık neredeyse. Şöyle goblinler var. Onları bir tokatlayalım. Bazı alanlarda base'ler var. Şu an haritada görüyoruz. Şu an bir base'e yaklaştık mesela. Evet, goblin base'i burası muhtemelen. Buralarda sandık oluyor. Sandıkları şöyle alabiliyoruz. Gösterişsiz hazine anasını avradına. Cancel'ladı. Tamam, şurayı hallettik. Şimdi şurayı halledelim bakayım. Muhtemelen akşamları sıkıntıdır. Bunun çok oyunculu olayı da var. Evet, burada bir büyü gibi bir şey çıktı. Ee, şurada ne çıktı? Öldürü, öldüğünde materyallerin miktarının yüzde yirmi beşini korursun muhtemelen diyor. Şurada ee, bu ne? Dur, iptal. Dur, şöyle bakacağız lan. Şurada bir yerde ee, atılan okların yok, bu değil bizim aradığımız. Şurada itemle alakalı bir şey vardı. Can yenileme sersemlemiş değil. Kalkan fırlatma bu da değil. Şu iksirlerin maksimini iki arttırır. Hayır, bu da değil. Hasat edilen ikiye katlar. Heh, şuydu bizim alacağımız. Şöyle alamıyoruz. Şundan gideceğiz. Şunu alacağız. Ben bunu alabiliyor mu? Alamıyorum. Kutsama puanım yetersiz çünkü. Yani hasat ettiklerimizi iki x iki x almak bizim için çok daha mantıklı.
Çünkü şu an burada tek kişi oynayacağım. Bir tek oyunculu açtım. Burada yok. Şimdi biraz daha odun harvestlamam, toplamam lazım. Çok kullanmam gerekiyor kelimeleri. Bunları kıramıyoruz herhangi bir şekilde. Şöyle. Tamam, şunu alabileceğiz mi? Topladık. Şunu topladık. Şimdi Shift e, savunma, defans. Sağ kliğimiz şey. Bu değil. Dur. Tab. Ha. Tab sadece şeyi değiştiriyor. Elimizdeki silahı birden fazla silah kullanabildiğimizi öğrendik şu an için. Şunu da aldık. Ve base'imize doğru gidelim yavaştan. Bunu alamadık. Bir iki odun daha bulsak güzel olacaktı da. Ya da üç odun bulduk. Şöyle açsak. Yok. Şurada şurada gördüm. Materyaller. Evet, altı odunumuz var. Evet, şurada. Üret üret üret. Envanterde üretemiyoruz. Şimdi sağ C, sağ klik. Bu tokmak diyor üretmek için çok amaçlı. Tamam. Al burayı. Üret. Şimdi e, silah fırını üretem, üretemiyoruz. üç tane demir lazım. Odun üretemiyoruz. O zaman şöyle bir yatak. Yatağı üretmek için otuz tane odun lazım. Ateş kampı. Onu da üretemiyoruz. Mabet de üretemiyoruz. Allah Allah. Heh, işte bir yemek kazanı, silah fırını üretemiyoruz. üç tane demir eksik. O zaman şöyle yaptığımızda şöyle dostum e, kamera şöyle koyduk. Üret dediğimizde heh, tamam, yemek üreteceğiz. E, sağ klik ilerleyici şöyle az ileriye koyalım. Üret dediğimizde aha işte bu. Testere baltası diyor. Bu neyse. Tamam, balta. Tamam, baltayı yaptık. Şu üçünü yapsak ilk etapta yetecek şimdilik. Oksijen altı. Tamam. Şimdi bir gidelim. Ağaç kesebileceğiz mi ona bakalım. Aktar. Buraya biz koyabiliyoruz diye tahmin ediyorum. Şimdi bir ağaç bulup ha, bir tane daha dal bulduk burada. Şimdi şu mabetleri açıp ha, bu açıkmış zaten. Bunlarla hızlı T P olabiliyoruz. Teleport olabiliyoruz. Ha, tamam. Aradığımız buydu. Bir tane odun dal diyor. Burası ıı, bir tane mabet herhalde. O mabet oldu nasıl da belli. Bir ferahladık.
Şimdi az bir farm yapalım. Evet, şurada bir boss bulduk. Evet, biraz canımız yedi. Böyle bir az bir topuk time. Bunları düşürürsem ufakları, büyüğü her türlü hallederim ona. Az bir geri çıkayım da. Tut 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 tut. Şurada bir yerde. Aha yok. Hiçbir şey gelmemiş. Normalde pot gelebiliyor. De, deri geliyor deli gibi. Şimdi sekiz yüz canımız kaldı. Of of of. Viking ambarcısı diyor. Öleceğiz muhtemelen de. Ha, level atladık, canımız yükseldi. Tamam. Şimdi tekrar fight'a dönebiliriz. Bunun yanına şunu koyduk. Evet, yüzde elliye indirdik canı da. Evet, bin beş yüz düştü düştü. Kar düştü. Güzel. Şunu da düşürürsek ben şununla uğraşa dur. Ben şunları bir toplayayım. Tamam. Burada bir şey daha geldi. Rün gibi bir şey bunlar. Bunu alıp umarım pot gelmiştir. Pot gelmiş mi? Rün gelmiş. Pot gene gelmemiş. Canımızı çoğaltmamız lazım. Şu az ileriye bir geleyim. Böyle kutlamalar dedik. Şuradan devam edecektik. İlk etapta şunu aldık. Ne? Etkinleşme süresini azaltır. Her zaman kurnazdır. Özellikle baskı altındayken. Şunu aldığımızda iki x artık şey yapacağız. yüz seksen canımız kaldı. Gidip ya içerinin durumunu bilmiyorum. Bilsem mesela şu an bayağı yani buradaki onurlu hazine anana uğradığını kaç. Kaç kaç. Sen onunla uğraşa dur. Ben geliyorum. Onuna uğradığını. Akşam olunca oldu bunlar hep. Kaç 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 kaç. <laughs> Aha, Zincan. Heh, şunun yanına gelince health yükseldi. Şunu da şuraya koyalım, biz kaçalım. Hop. Canımızı fullledik mi? Heh, şimdi. Asıl bizim şey yapacağımız. Yuvarlanırken e, bir yem... Ha, bu bizim açtığımız şeymiş. Tamam tamam, şimdi anlaşıldı. Şimdi biraz neydi? Düşerken hasar önlersin diyor. Geç. Combo saldırısına ikinci saldırıyı tetikler diyor. Neyi? Silahın dayanıklılığını mantıklı da aletlerin dayanıklılığı bu şu anlık olabilitesi var ama combo saldırının kaynak hasat eder. Heh. Bunu. Tabii mevcut yok, puanımız alamıyoruz. Şimdi etrafta demir arıyoruz, demir arıyoruz. Ulan bu kadar zor mu lan demir? Şimdi şuraya geldik. Şurada base var. Base'in mantığı zaten belli. İlk şey yapacağız. Neydi onun adı? Birinci seviye, ardından ikinci seviye, ardından üçüncü seviye mantığında gidiyor şöyle. İtemleri koyduğumuzda bir kürk eksik. Zırh tezgahında bu. Silah fırınında şöyle hadi. Aha, silah fırını ikinci seviye yaptık. Elimizde şu var. Bu olabilir. En azından zehir var. Yılan dili var. Hmm. Hatamız şunla iyi olabilir. Bakalım mı? Ama kılıç mı balta mı? Viking temasında gideceksek balta, yılan dişleri ama damage olarak düşük doksan. Şimdi doksan yedi çekiş var. Ama Liernon'un dikenleri yok bizde. Oka şu an hiç ihtiyacım yok. İstemiyorum. Mızrak, mızrak güzel ama yosunumuz yok. O zaman yılan dişi yapamıyoruz. Çünkü Batamanya musası yok. Minyon tırnakları doksan var olması gerekiyor elimizde. Aynen, minyon tırnakları var. Bir tane şundan aldık şimdi. Böyle elimizdeki silahımız bu oldu. Dur. Bir gelişmedi ama. Ee, şöyle. Bunu da verdirdik. Tamam. Ürettik. Taş orak. Taş kereste. Taş kazma. Taş olta. Bunları yaptık. Bunu yükselttik. Cephane rafı. Bu da bir işimize yaramaz bizim şu an. Niye yaramaz? Çünkü cephanelik bir şey yapmıyoruz. Şundan yapacağız da. Şunu yükseltebiliyor mu? Yükseltelim. Lan. Ortalığı yıkacağım. Bu ne diyor? Ee, orta miktarda iyileştirir. Hani bir şey demiyor.
Hız küresi olurmuş. Bundan yapamıyoruz ama şundan bir tane yapabiliyoruz. Sadece balık şiş balık tutmalık. Şundan bir altı kadar yapalım. Tamam. Şimdi üret dediğimizde bazı şeyler de var çünkü kalkan askısı bizde yok diye biliyorum. Bir kalkan üretelim en azından. Ve şu büyük olan boss'a bir gidelim bakayım. Ne olacak, ne bitecek. Ama yalnız silahtayız. Bunda hasarımız artıyor bak, bunu keserken. Üst gösteriyor. Karanlık buna çok damage atıyormuş. Onu anlıyoruz. Ve kolay kestik. Canımız olduğu için şurada, aa, onun arkasında da bir yer varmış. Vay anasını satayım. Ve bunlara da çok vuruyormuş bu arada. Elimizdeki silah. Hop. Kaybol. Aha bana kit atıyor bu. Vay anasını satayım. Şimdi gideceğim büyük boss'a. Şunu alayım. Anana vuran. Daha yeni görünen açtım şu. Onunla uğraşın siz biraz. Bir canı fullleyelim. Şöyle. Şöyle. Oha. İyi, bayağı canı azaldı bunun ya. Ve kullanabileceğim tamam var. Oğlum aradığımız bu da değilmiş. Öldür öldür bir daha çıkıyorlar. Şimdi şu kutlamayı bir kullanalım. Bunu kullandık. Şimdi mevcut verimlilik değil. Alet dayanıklılığı da değil. Bu da değil. Düşerken fall damage değil. Ulrich'in adamı yayın konuşlandırırken mesafe yaratmak için arkaya sıçrama. Geç. Geri itme. Korkmaya başladım da. <laughs> Damage yiyeceğiz mi? Düşmanın dikkatini çekersin. Combo fide yerleştirme şansı verir. Sen ve dostlarının canlanma sürü... Yok, bu değil.
Yani sen ve yakın zırh değerini ikiye katlar. Tamam, güzel. Bu mantıklı. Bunları da aldık, tamam. Bu da boss mu lan bu? Boss'a ben onun avradını kırk yedi bin beş yüz ne lan? Ben o kadar şey getiremem. Vuramam bence. Ama kesebileceğime de inanıyor gibiyim sanki. Bu. Açın lan kapıyı. Neyse açmadılar. Kendileri kaybederler. Ha, bir, bir tane daha çıkmış bundan burada. Güzel, antik öz alıyoruz bunlardan. Tamam, bu da güzel yani antik öz almamız. Ama bizim poda ihtiyacımız var. Podumuz yok hiç. Bir podumuz var. Yani yeşili sev, doğayı koru. Deneyelim mi lan? Buraya ben niye giremiyorum onu da anlamadım. Aslında yüksek damage atıyorum ben buna da. Dur. Ne var? Allah Allah. Küçük kemikler. Kemikleri craft edip büyük kemik mi yapıyoruz? O da giriş yapamıyoruz ya. Neyse. Böyle yapsak. Atamıyoruz, atamıyoruz. Tamam. <laughs> Neyse. Kesmeyi deneyecektim. Maalesef. Damage atamadık. Buradan iptal olduk. Şu arada bir in var. İnin birine gidelim şuradan. Vallahi biz inin birine gidelim. Deneyelim. İn nasıl bir şeymiş. Evet, şöyle bir dungeon mağara var. Dungeon var. Neymiş ne değilmiş bakalım mı? Genel şey oyunlarının olmazsa olmazı. Neydi? Viking, Valhalla. İyi, kürk falan kasıyoruz burada. Haftalık mücadele. Lan kurt adam mı lan bu? Lan.
Şurada bir anan avradan. Keşke sol tarafa doğru ataydık da yıkmak durumunda kalmayaydık. Onurlu hazine diyor. Ahşap plaka, kesme taş. Güzel, tamam, sıkıntı yok. Şuradan bir daha indik. Uh uh. Bunların damage'i bize çok fazla geliyor. Bizde hiç şey var mı? Tabii olur mu anasını satayım. Bir sevmeyi deneyeceğim de. Canman verir diye yapıyorum yani. Yoksa biliyorsunuz. Aha. Prestij hazine versiyon üçüne verdi. Kuş tüyü, yengeç kabuğu, minyon yüzüğü. Ha, aradığımız çoğu şeyi buradan verdi yani bize. Yosun, Ringa, Aman. Değil mi bu dungeon? Buradan çıkış var. Tamam lan, dungeonlar da kolaymış. Oğlum bu işi hallederiz biz. Tamam. Yavaştan çıkalım yüzeye. Gemi almamıza gerek yokmuş. Şöyle base'e ışınlanabiliyormuşuz.
Alla Midgardr.
Evet, bunda herhangi bir işimiz yok. Canımız fullensin şurada da. Neyse efendim. Bir Viking gününde de. Böyle ahşap plaka. Gemimizi geri yapalım. Bir. Üç. Tamam. Hop. Bir tane daha gemi yaptık. Herhangi bir şey olmadı. Sıkıntı olmadan hallettik. Şöyle mücadele. Bunu alalım. Burada bir tane daha olacakmış. Yüzme hızını yüzde yetmişe arttıran bir zımbırtı. Umarım buraya gelmiyordur. Yerden bu... Heh, tamam, aynen. Tamam. Bunların fazlalarını base'e koyacağım. Yani artık diğer bölümde bir o boss'u kesmeye çalışacağız. Giremedik. Girmeye çalışacağız. Bakalım abi. Şöyle bir hafiften ilerleyelim. Efendim diğer bölümde görüşünceye, görüşünceye dek kendinize bakın. Görüşmek üzere.